Özellikle onun için hani bu büyüme, enflasyon ve faiz noktasında bir vatandaş olarak bizi niye ilgilendiriyor konusunu açmak için aslında bugün büyümeyi konuşuyoruz. Böldüm ama.
Şöyle diyeyim ben teknik olarak. Şimdi kısa vadede büyümeyi sağlamak kolay. Devletler seçim vakti geldiği zaman kamu maliyesinin musluklarını açarlar veya bankalara baskı yaparlar, kredileri pompalarlar ve büyüme gerçekleşir. Ama az önce bahsettiğim gibi bu başka dengesizliklere yol açar. İşte batık krediler, bütçenin dengesinin bozulması gibi, cari dengenin bozulması, dış borçlanma gibi. Ve bunun neticesinde ara ara dalgalanmalar yaşarız. Çünkü devlet borçlanamadığı zaman, özel sektör borçlanamadığı zaman krizler veya sarsıntılar olur. 2013'teki gibi, 2018'deki gibi böyle sorunlar yaşarız. Yani büyüdük ama keşke büyümez olaydık der hale geliriz. Öyle bir sıkıntı var. Bu bir. İkincisi, her ülkenin büyüme potansiyeli nereden ortaya çıkıyor? O ülkenin az önce bahsettiğim sermaye düzeyi, emek düzeyi, emek verimliliği ve teknoloji düzeyi. Şimdi Türkiye'de son dönemde bu konularda bir atılım yok. Maşallah emekte, emek verimliliğinde de düşüyoruz. Çünkü eğitim sistemimiz çok kötü. Teknolojide biliyorsunuz zaten söylemeye gerek yok. Beklenilen hatayı yapamıyoruz. O zaman biz en fazla mevcut potansiyelimizde büyüyebiliriz. Türkiye'de büyüme potansiyeli %3'tür. Yani %3 büyüdüğü zaman Türkiye çok sevinmesin. Kimi koysan %3 büyütür. Onu söyleyeyim. Mesela Çin'de bu %5'tir. ABD'de bu %1'dir. Avrupa Birliği'nde bu %0'dır. Japonya'da hiçbir şey yapmasanız %1 küçülürsünüz. İşte bir şey yapıp sıfır büyümeye çalışıyorlar onlar. Yani bu her ülkenin kendi potansiyel büyümesi var. Biz geçtiğimiz yıl %1 büyüdük. Bu yıl %5 büyüyebiliriz. Çünkü potansiyelimizin altında kaldık. Peki bu büyümenin üstüne, pardon, bu potansiyelin üstüne nasıl büyüyoruz? Az önce bahsettiğim gibi zorluyoruz. Kamu harcaması yapıyoruz. Kredileri döndürüyoruz. İşte bu faiz hikayesi de buradan çıkıyor. Çünkü büyüme olmadığı zaman ekonomide para dönmüyor deriz ya, ekonomide yaprak kımıldamıyor. Onun dönmesi için büyüme gerekiyor. Büyümede potansiyel yoksa zoraki büyüme yapıyoruz. Yolu ne? Faizleri düşürmek. Güzel, eyvallah düşürdük. Kredileri de verdik, yaptık. Ama bu sefer bu Türkiye içerisinde bu kadar üretim olmayınca bize dış açığa dönüşüyor. Niye? Siz talebi körüklüyorsunuz. Güzel. Toplam talep arttı. Ülkenin ürettiği toplam miktar ne? Toplam arz. O o kadar artmıyor. Potansiyeliniz yok. O zaman ne olacak? Ya mevcut mal stokunun fiyatı artacak. Çünkü arz az, talep fazla. Ya da siz bunu dışarıdan alacaksınız. Ya da ekonomiyi soğutacaksınız. Soğutmak çok tehlikeli. Ekonomi küçülüyor veya daha az büyüyor. Bunu hiçbir hükümet istemiyor. Sonuçta bu durum oluyor. Ha böyle uzun uzun büyürsek de para ve maliye politikası da büyümek uzun vadede mümkün değil. Sonunda az önce bahsettiğim dengesizlikler olur, dalgalanmalar olur. Peki nasıl büyünür o zaman? İşte o büyüme potansiyelini arttırmanız lazım. Eğitim sistemini düzelteceksiniz.
Teknolojiye yatırım yapacaksınız. Üniversiteniz çok böyle sokak diliyle olsun canavar gibi olacak. Vergi sisteminiz şeffaf olacak, kolay olacak, anlaşılır olacak. İçerideki yatırım iklimi basit hale gelecek. Bunları yapmanız lazım. Bunlar olursa işte o zaman büyürsünüz. Diğer türlü para ve maliye politikasıyla büyüme mümkün olsaydı zaten ABD'de ve özellikle Japonya'da verilen para miktarı o kadar büyük ki, yani Japonya gayri safi yurt içi hasılasını aşacak düzeyde neredeyse parasal büyüme yapıldı. Japonya ancak %0,5 büyüyor, büyümüyor. Değil mi? Demek ki para basarak veya faizi sıfıra indirerek büyüseydi Japonya'nın her yıl %20-20 büyümesi lazım. Demek ki böyle değil. O potansiyeli katmak lazım. Bir de nüfus dinamiği de çok önemli. Genç nüfus önemli. Mesela Japonya çok yaşlı hepimizin bildiği. Her yıl nüfus azalıyor. Böyle bir durum söz konusu. Çok yapılan hatalardan biri, bu da Türkiye'de ekonomik okuryazarlığı düşük olduğu için kötü niyetli kısa vadeli siyasetçiler bunu kullanırlar. Büyüme ile kalkınma arası bir fark var. Bunu anlamak gerekiyor. Büyüme bir çeyrekteki olan bir gerçekleşme veya bir yılda. Bunu büyütebilirsiniz. Bazen Avustralya vardır. 25-26 yıl pandemi gelene kadar üst üste büyüdü biliyor musunuz? İnanılmaz bir büyüme. Ama onun bir potansiyeli de sürekli güçleniyor. Arkadan kriz gelmiyor. Adamları ancak pandemi durdurdu. Düşünün o kadar iyi bir büyüme. Ama bizdeki öyle değil. Bizdeki, birazdan o anahtar kelimeyi söyleyeceğim. Kalkınma sağlamayan büyüme. Kalkınma sağlamayan nasıl oluyor? Gerçek anlamdaki ekonomik potansiyelin üstüne arttırılamadığı için istihdam artmıyor.
Heh.
Dış açıklar oluşuyor. Ve sonuçta ne oluyor? Ya büyüdük de istihdam artmamış. Nüfus artıyor, işsizlik artmış. Ne yapmışız?
Ne anladık biz bu işten?
Cari açık vermişiz. Yurt dışındakiler kazanmış. Yani sürekli ithalat yapmışız. Bizim ana mal aldığımız ülkeler Almanya, Çin, Rusya çok mutlu. O bunlar büyüyor, ne güzel, bizden daha çok mal alıyor. Ama biz zenginleşmiyoruz. Hatta aynı yerde de kalmıyoruz. Yoksullaşıyoruz. Buna yoksullaştıran büyüme diyoruz. Yani bu tip potansiyelinizin üzerinde uzunca bir süre büyümek isterseniz enflasyon vererek halkı fakirleştirirsiniz. Ekonomi yeterli canlılığa sahip olmaz, istihdam kazanmazsınız. Bir de dış açık yaratıp diğer mal aldığınız ülkeleri mutlu edersiniz. Mesela bu %7 büyüme açıklandığı zaman Çin çok mutlu ve Almanya çok mutlu, Rusya çok mutlu. O daha güzel. Bunlar petrol, doğalgaz almaya devam edecekler diyorlar. Böyle bir şey var. Bizde ise neden peki hükümet bunu yapıyor? Şimdi hükümet de bunu bilmiyor. Bunlar çok gizli saklı ekonominin kitabında yazılı şeyler değil. Şimdi çizgi filmlerde şöyle bir durum vardır. Uçurumdan kenarından aşarsınız ama düşmezsiniz. Yere bakınca düşmeye başlarsınız değil mi?
Bu da öyle. Hani uçurumda altın artık geçmişsiniz sınırı. Çizgi filmlerde hep öyle olur. Alta bir bakarsınız o zaman düşmeye başlarsınız. Şimdi Türkiye'de de büyüme durana kadar düşmüyoruz. Ama aslında daha da uçurumdan uzağa doğru gidiyoruz. Ne zaman ekonomi duruyor? Ha, o zaman hemen halk faturayı kesmeye başlıyor seçimlerde. Bunu da istemediği için iktidarlar ölümüne büyüme diyorlar. Ama bu büyüme kalkınma olmuyor. Kalkınmak için eğitim, sağlıkta gelişmeler olacak. Mesela Türkiye'de çok fazla sayıda ev kadını var. Bu kadar çok ev kadınıyla Türkiye kalkınabilir mi? Kalkınamaz. Türkiye'de üniversiteler çok açılıyor ama teknoloji üretebiliyor mu? Üretemiyor. Bu da kalkınamaz. Türkiye'de bir de ürettik. Güzel. Hadi varsayalım daha kaliteli ürettik. İyi de bu adil dağılmadıktan sonra bana ne? Yani %7 büyüdük. Güzel. Hadi rakamlarla TÜİK'in oynamadığını varsayalım. Bu bir gerçek olsun. Hatta benim bahsettiğim yoksullaştıran büyüme de olmadığını varsayalım. Diyelim ki ben bu olayı yanlış değerlendiriyorum. Gene bize dağılmıyor ki. %7 birileri büyüyor mu? Büyüyor ama yukarıdakiler büyüyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Ülkenin en tepedeki %10'luk kısmı belki de %70 büyüyor. Geriye kalan %90'lık kısmı yüzde bilmem kaç küçülüyorlar. Yani böyle bir durumda yaşanıyor olabilir. Dolayısıyla sırf büyüme dağılıma bakılmadığı zaman bir anlam ifade etmez. Tabii ki bizim gibi ülkelerde dağılıma ilişkin istatistikler çok fazla detaylı o yüzden yayınlanmıyor. Mesela ücretlerin ile ilgili 4 yılda bir araştırma yapılıyor. Çünkü bunlar yapılırsa gerçekler daha çok ortaya çıkar. Dolayısıyla böyle bir sorun da olduğunu belirteyim. Kalkınma çok başka bir şeydir. Kalkınma çok güzel bir şeydir. Türkiye'nin kalkınmasındaki en güzel dönemlerde, tarihten de örnek verelim, 1930'lar ve 60'lardır. 1930'larda ilk tip sanayileşmeyi yaptık. İşte o en temel açık verdiğimiz, ya bu ülkede Osmanlı döneminde şeker üretemiyormuşuz, un üretemiyormuşuz, bez üretemiyormuşuz. Yani kumaş üretemiyormuşuz. Onları Atatürk döneminde çözdük. 60'larda da petrol, rafineri ürünlerini işlemeye başladık. Demir çelik yapmaya başladık. Onların da ham maddesini dışarıdan alıyoruz ama en azından bunları yapabilmeye başladık. Bizim işte sanayileşmemizdeki büyük aşamalar bunlar oldu. Bunları yaparsak ne ala. İnşaat da faydası olabilir. Altyapıyı da geliştirmek lazım. Benim buna bir itirazım yok. Ama sizin yaptığınız altyapının üstünden insanlar geçmiyorsa, üçüncü köprü gibi, o kötü bir projedir. Yaptığınız havalimanı, mesela Ankara'da Esenboğa Havalimanı var. Ankara'nın 6 milyon kişilik geniş bir hinterlandı var. Buradan dünya başkentlerine uçuş yok. Niye? Kocaman havalimanı yapmışlar ama İstanbul Havalimanı dolduracağız diye bu havalimanı içi boş bırakmışlar. Demek ki bu tip altyapı yatırımları işe yaramıyor. Yani dolayısıyla altyapıyı da yapıyorsanız işe yarar, verimliliği olacak. Lüks rezidanslar yapmak da olmayacak. Tabii ki ara ara bunlar da olacak. Ülkenin her şeye ihtiyacı var. Yani tek taraflı gitmemek lazım. Ama hiç sosyal konut yapmayıp veya yapılan sosyal konutlar çok kalitesiz olup da sürekli doğamızı tahrip ederek yaparsak bunları, o da olmaz. Son bir şey daha söyleyecektim büyümekle ilgili. Bakın, büyümek çok zor bir şey değil. Kısa vadede bunu hep yaparsın. İşte az önce bahsettim dalgalanmalar. Bir tane daha bunun yöntemi var. O çok kötü bir yöntem. Çevreyi tahrip ederek büyümek.
Şimdi siz gidip de Ege'deki en güzel sahillerdeki yeşil alanı yakarsanız, oraya otel yaparsanız orası çok değerli olduğu için o otele mutlaka yurt dışından İngilizler, Almanlar gelmek ister. O ne güzel. Hizmet ihracatınız artar. Ekonominiz büyür. De siz ülkenizin güzelliğini mahvettiniz. O zaman herkes çevreyi mahvederek bunu yapar. Gidelim en ucuz verimlilik arttırmak amacıyla en ucuz enerji diyelim ki kömürse kömür santrali açalım. Çok güzel büyüdük de hava kirliliğini ne yapacağız? Bunlar da çok önemli bir şey. Veya şöyle bir şey. Büyüyelim daha çok çalışsın. Çocukları çalıştıralım ucuz fiyata. Çocuk işçilik yapalım. Ekonomi büyüsün. O ucuz iş gücü ne güzel. İyi de çocuk işçilik mi suç yahu? İnsanlık suçu. Yani bunlar da bir büyümenin bizim çok dikkat etmemiz gereken parçaları. Sadece bizim ülkemize değil. Kapitalizm bunu çok fena yapar. İşte yerel olarak da yapılır. Yağmur ormanlarını niye Malezya'da, Brezilya'da yok ediyorlar? Ülkeler ekonomisi iyi yönetilemeyince çareyi en kolayı ne? Yak onları tarlaya çevir. Aman oradaki çiftçi zenginleşsin de oy versin. Onlarda da var. Sovyetler Birliği bile bunu yaptı. Koskoca Aral Denizi'ni kuruttu. Tarım aman iyi olsun, Özbekistan, Kazakistan rekolte iyi olsun derken çevreye büyük tahribat verdi. Yani özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Çevreye özen göstereceksiniz. Sürdürülebilir büyüme olacak. Çok dış açık vermeyeceksiniz. Bütçe açığı vermeyeceksiniz. Batık kredileriniz olmayacak. Adil dağıtacaksınız. Teknolojiye dayalı olacak. Emek verimine dayalı olacak. Eğitimi güçlendireceksiniz. Ar-Ge'yi güçlendireceksiniz. İşte o zaman gerçekten kalkınırsınız. Yoksa büyüme kolay.